Abi yandı işte. Mustafa abi de geldi. Evet ama C H P'den adayı ama H D P'den kim oldu?
Orada söylemek benim var mı?
Asıl sosyal yapımız maalesef. Evet, bir şey oldu. Dinamitlendi biraz.
Kim? Meriç evet kahvaltı. Bizim kahvaltı grubunun yirmi beş kişi toplamı ama toplantı sayısı yirmi beş otuz civarında. Zaten orada tutmaya çok dikkat ederiz. Tartışılabilsin diye buraya. Hep misafir şey olunca herkes bir misafiriyle falan geldi. Merak edenler çok. Onun için biraz böyle.
Mikrofon kullanmayacak mısın?
Yok yok.
Peki.
Sevgili arkadaşlar, Antalya Kahvaltı Grubu'nun değerli mensupları, sevgili basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Antalya'da Kahvaltı Grubu diye bilinen bu grup, namı diğer Perşembe Kahvaltı Grubu, bugün son derece özel bir konuğu ağırlıyor. Ee, ülkede herhalde Ağustos'taki Cumhurbaşkanlığı seçiminden bu yana e, esen bir rüzgarın herkes farkında. Nitekim yoğun ilginiz bunun bir kanıtı. Bu rüzgarın adı Selahattin Demirtaş rüzgarı. Arkasında ne var, siyasasında ne var, ee, onu tartışacağız. Şimdi toplantının teknik akışı ile ilgili birkaç satır bilgi vermek istiyorum. Sevgili basın mensupları, değerli Antalya grubu üyeleri, e, Sayın Genel Başkan basın mensuplarına birkaç soruları olacaktır herhalde arkadaşların. Onlara cevap vermeyi düşünüyor. Daha sonra basından müsaade istiyoruz. Biz kendi grubumuz kahvaltıya devam edeceğiz. Sevgili basın mensupları için belki hatırlatmak gereken bir, e, bir niye Antalya'da kahvaltı grubu bir siyasi lideri ağırlıyor? E, ülkedeki haliyle siyasi tansiyonun e, grubumuza da yansıdığı haller var. Şunu söylemek lazım sevgili dostlar, geçmişi kurcalamanın fazla bir kıymet harbiyesi yok.
Almanların Cumhurbaşkanı Weizsäcker son derece kanlı geçen Alman-Rus ilişkilerinden sonra, üstelik kendisi de bir askerken Rusya'ya gittiğinde şöyle bir laf etmişti. Sancılı geçmiş bize daha iyi bir gelecek yapma imkanı sağlamalı. Aksi takdirde o geçmişin hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur demişti. Bugün burada bu ülkeyi seven herkesin oturduğu bir masadayız. Balkanların bir sözüyle bağlayalım. Balkanlar dünyada bütün acılar ilk önce bizde yaşanmıştır der. Ve arkasından da ekler. Kardeşine kardeş diyemeyen el alemin adamına baba der. Türkler ve Kürtler ortak vatanda iki kardeş halktır. Bunun bundan sonra da devamını sağlama konusunda özellikle Sayın Demirtaş'a düşen rolün farkındayız ve bunun için de bize kendini Kürt olarak adlandıranlara da Türk olarak adlandıranlara da bir görev düştüğünün bilincindeyiz. Bu ve duygu ve düşüncelerle Sayın Genel Başkan'a müsaade ederseniz basınla olan görüşmesi için sözü devrediyorum. Biz basından sonra tekrar e, görüşmeye, konuşmaya devam edeceğiz. Buyurunuz efendim.
Efendim çok teşekkür ediyorum öncelikle. Zahmet buyurup gelen bütün dostlara, bütün arkadaşlara sevgilerimi, selamlarımı sunarak başlamak istiyorum. Sevgili Bekir Özsoy'a davetiniz için Sayın Başkan, e, öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Doğrusu biz basına kapalı bir e, kahvaltı gerçekleştireceğiz. Belki daha samimi sohbetlerle, sorularla, cevaplarla, sizlerin eleştirileri, önerileriyle, uyarılarıyla belki de bizim e, önümüzü açabilecek e, sunumlarıyla bu toplantıyı gerçekleştirelim istiyoruz. Fakat yine de basın mensuplarının soruları varsa biz e, bu aşamada sizler de arzu ederseniz, sizlerin de basının huzurunda sormak istedikleri, arzu ettikleri, e, açılmasını arzuladıkları konular varsa bunları da basının huzurunda tartışarak öyle e, toplantılarımızı e, sürdürelim istiyorum. En nihayetinde bizim burada kapalı e, kısımda ifade edeceklerimiz doğrusu basına açık olarak söylenmeyecek, basının huzurunda ifade edilmeyecek mevzular değil. Sizler Antalya'nın saygın iş adamları, değerli işverenleri, Türkiye'nin özgürlük ve e, demokrasi, barışı konusunda katkı sunmak isteyen bütün e, çevreleriyle açık yürekli, samimi bir e, toplantı gerçekleştirmek istiyoruz.
Basının eğer bu gündeme dair soruları olursa tabii ki bundan memnuniyet duyarız. Ama aktüel e, Türkiye'nin güncel siyasetine dair, gelişmelere dair soruları da olursa bu aşamada müsaadenizle onları e, cevaplayalım. Akabinde arzu ederseniz hem Antalya'nın hem Türkiye'nin hem bölgenin içinde bulunduğu siyasal duruma dair, gelişmelere dair e, bütün e, görüşlerimizi sizlerin de katkılarıyla paylaşalım istiyoruz. Öncelikle basın mensuplarının değerli arkadaşların soruları varsa, merak ettikleri konular varsa, aktüel konular da olabilir. Onları cevaplandıralım. Sonrasında biz basına kapalı bir şekilde toplantımızı sürdürelim istiyoruz.
Sayın Genel Başkan, benim bir sorum var.
Buyurun, buyurun.
Daha doğrusu iki sorum olacak.
Bekir Bey toplantıyı yönetiyor.
Buyurun
Bekir Bey,
Kendisi,
Talay, buyurun Talay.
Bekir abi.
kendisi yardımcı olursa lütfen.
Tabii, buyurun Mehmet abi.
Sayın Genel Başkan, bütün partiler seçimlere hazırlanırken özellikle son dönemlerde anket yaptırma, anketlerle kendini tartma, ölçme e, çalışması yürütürler.
Doğru.
Sizinle ilgili, H D P ile ilgili kamuoyunda çok ciddi bu konuda bir tartışma var. Yani barajı aştı, aşamadı, aşıyor, aşmıyor. Siz çok aşıyoruz diyorsunuz. Bazıları işte yüzde on beşlerden bahsediyor. Bazıları yedi buçuk diyor. Şimdi sizin samimi bir şekilde istiyorum sizden bunu. Genel merkezinizin sizin tarafınızdan yaptırılan bir tarama ve bu tarama sonucunda somut olarak ortaya çıkan bir sonucunuz var mı?
Evet, evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben hiçbir zaman biz barajı çok çok aştık, çok çok aşıyoruz gibi bir ifadede bulunmadım. Biz barajı aşmak üzereyiz. Barajın sınırlarındayız. Biz yüzde on barajının zaten antidemokratik olduğunu ve kaldırılması gerektiğini ifade ettiğimiz dönemlerde de asla biz hani tek başımıza barajı aşarak Türkiye'de bir kez daha tek bir parti sistemini kurmak için yola çıkıyoruz da demedik. Hep birlikte bütün demokrasi güçleri bir araya gelebilirsek ancak bu barajı ortadan kaldırabiliriz. Bu seçimde de barajı aşmanın koşulu Türkiye'nin demokrasi güçlerinin, özgürlükçü güçlerin bir araya gelmesidir. Bunu başardığımız oranda biz barajı aşabileceğimizi düşünüyoruz. Yoksa Türkiye'de bir kez daha tekçilik üzerine, bir kez daha tek bir lider, tek bir isim üzerine yürütülen siyaset barajı aşsa dahi aslında barajı yok etmemiş olacağız, ortadan kaldırmamış olacağız. Hep birlikte barajı aşma konusunda bir çaba var. Oyumuz barajın sınırında artı eksi bir olabilir. Şu aşamada bizim açımızdan çok belirleyici değil. Bizim de yaptırdığımız anketler barajı aşabileceğimizi gösteriyor. Ama çok yüksek bir oranda barajı aştık diyemeyiz şu aşamada. Halen e, yapmamız gereken bazı çalışmalar var. Örgütleme çalışmalarımız var, il kongrelerimiz var. Bütün bunlar bittikten sonra yapılacak anketler daha sağlıklı sonuçlar ortaya çıkarabilir.
Diğer özellikle iktidara yakın, A K P'ye yakın bazı şirketlerin yaptırdığı anketlerin de kesinlikle güvenilirliği yoktur. Bunu buradan açıkça ifade ediyorum. Üstelik yakın zamanda geçen hafta biliyorsunuz A K P'yi düşük gösteren bir anket şirketine polis baskını yapıldı. Yani bu kadar antidemokratik bir e, araş, kamuoyu araştırma mekanizması var. Tümüyle yönlendirmeye dönük çalışan kamuoyu şirketleri de var. Tabii ki bağımsız, objektif veriler sunanlar da var. Özellikle farklı şirketlerin ortalamasını aldığımızda e, oy oranımız dokuz nokta beş ile dokuz nokta sekiz arasında görülüyor. Barajı aşmaya çok yakın olduğumuzun bir e, göstergesi. Seçime doğru bu oranın giderek e, artacağını biz düşünüyoruz.
Şimdi barajın aşılamaması durumunda Türkiye'de çok ciddi, size karşı dönük çok ciddi bir takım eleştiriler var.
Evet.
Yani siz Türkiye'nin geleceğini ile oynuyorsunuz biçiminde iddialar var. Bunun da nedeni başkanlık sistemi ve yeni anayasa söylemleri. Mecliste olamadığınız varsayılacak olursa yeni dönemde bu sorumluluğu nasıl taşıyacaksınız ifade ediyorlar. Özellikle de bu konuda çok baskı var sizin.
Tabii ki bu, bu konudaki kaygılar, tartışmalar da haklıdır. Yani bütün bunları e, hem siyaseten hem matematiksel olarak iyi hesaplamamız, tartışmamız gerekiyor. Fakat şunu da kimse unutmasın. iki bin iki yılında A K P ilk iktidara geldiğinde biz parlamentoda yoktuk. Dolayısıyla e, biz o dönem e, parti olarak seçime girmiş ve barajı aşamamıştık. A K P bir kez daha o dönem bunu başarmıştı ve tek başına iktidar olarak yüksek bir çoğunlukla parlamentonun e, tahakkümünü sağlamıştı. O dönem suçlanan biz değildik. İyi hatırlansın. Yani bize neden bağımsız girmediniz de A K P'yi frenlemediniz demedi kimse. Çünkü böyle bir sorumluluğumuz yoktu. Barajdır asıl problem. Buradaki sorun H D P'nin tutumu, H D P'nin tavrı değildir. on üç yıldır A K P iktidarda ve baraj tartışmasını maalesef ki bir türlü kamuoyunun gündemine oturtmadık, oturtamadık, başaramadık, kaldırtamadık barajı. Şimdi böylesine bir hukuksuzluğa karşı H D P'nin beklenen şey azar razı ol, az olana razı ol, az olanı kabul et, kendi hakkın olandan vazgeç, Türkiye kamuoyunun bütün ezilenlerin temsiliyetinden vazgeç, çok az bir milletvekili sayısıyla parlamentoya gitmeyi kabul et, barajı da kabul et, barajın da altında kalmayı kabul et, partini inkar et, partinin siyasetini inkar et, partini bir tarafta bırak, bir kez daha bağımsız olarak gir demek H D P'ye haksızlıktır. Bütün siyasi partiler şu anda seçime gümbür gümbür hazırlanırken H D P niye parti olarak giriyor demek yanlıştır. Bir parti siyaset yapıp parlamentoya bütün gücüyle kendini taşımak için kurulur, bunun için siyaset yapar. Asıl arızalı zihniyet A K P'nin barajı kaldırmayan zihniyetidir. Barajın altında kalma ihtimalimiz yok mu? Siyasettir, seçmendir. Tabii ki sandık başına gidip kararını verdiğinde önemli ölçüde tercihini bizden yana kullanmazsa barajın altında kalabiliriz. Ama bunu Türkiye'nin büyük bir felaketi olarak değerlendirmek de yanlıştır. Ben her zaman şunu ifade ediyorum. Kendi öz gücüne güvenmemek, Türkiye'deki ilerici damarlara, dinamiklere güvenmemek, bütün bunları bir tarafa itip panik havasıyla, korku havasıyla A K P bir kez daha tek başına iktidar olacak, anayasayı değiştirip başkanlık sistemini oturtacak ve bizim geleceğimiz kararacak diye korkmanın da bir anlamı yok. Burada özellikle on iki Eylül dönemini bizzat yaşamış arkadaşlarımız var. Ondan daha kötüsünü yaşadı mı bu ülke? Darbe dönemlerini gördük. Kenan Evren bütün ülkeyi tuzla buz edip devrimcileri, ilericileri işkencelerden, efendim sürgünlerden, infazlardan geçirirken, idamlar yaşanırken ta altmış sekiz kuşağının yarattığı birikimi, devrimci geleneği tankın paletleriyle ezerken de karamsarlık, umutsuzluk vardı. Fakat Türkiye kendini toparlamayı başardı. Türkiye ilerici hareketi, sol hareketi, sosyalist hareketi, bütün bunlar bizim umutsuzluğa, karamsarlığa kapılmamız için bir gerekçe değil. Tam tersine kendi eksiklerimizi, yetersizliklerimizi bir kez daha gözden geçirerek daha güçlü hazırlanmanın bir gerekçesi olabilir. A K P tek başına iktidar olmayı başarsa, tek başına anayasa yapmayı başarsa bile, hileyle, aldatmayla, oy hırsızlığıyla bunu başarsa bile emin olun yeni anayasayı yapamayacak. Başkanlık sistemini bu ülkeye getiremeyecek. Bunun koşulları yok bu ülkede. Tek güvencesi de H D P değildir. Türkiye halklarıdır. Buna yürekten inanarak söylüyorum. Bu bizim en büyük güvencemizdir. Partiler, liderler, kişiler, şahsiyetler değildir bizim güvencemiz. Halkların yüreğinde eğer geleceğe dair umut bir tek kişi bile olsa, o umudu büyütmeye kararlı bir tek kişi bile olsa onu başarabilecek güçtedir. Tarih her, hep bunun tanıklıklarıyla doludur. A K P de bunu başaramayacaktır. Yani şu hissiyatla H D P'ye oy verme mecburiyetinde kalınmasın. Biz ehvenişer değiliz. Kötünün iyisi değiliz. Biz gerçekten Türkiye için iyi olanı anlatmaya çalışıyoruz, iyi olanı yapmaya çalışıyoruz. İnsanlar korktukları için değil, A K P'den korktukları için H D P'ye oy versinler istemiyoruz. İnandıkları için gerçekten Türkiye'nin kurtuluşu, geleceği birlikte yeni yaşamda, birazdan belki detaylarıyla konuşacağımız ilkeli, ahlaklı, eşit hukukun geliştiği, evrensel insan hakları standartlarının yüksek olduğu bir ülkede görüyorsak geleceğimizi, H D P bunun için bir şanstır. Ben de bunun için H D P'deyim. Ben de bunun için H D P'de siyaset yapan kişilerden biriyim. Buna inandığım için ortak kurduğumuz partinin eş genel başkanıyım. Aksi takdirde A K P'den korktuğunuz için bize oy verin ilkesizliğine düşmeyeceğiz. Biz ne korku üzerinden siyaset yapmak istiyoruz, ne de korkutarak geleceğe dair korkular üzerinden siyasi bir rant elde etmek istiyoruz. H D P Türkiye'deki bütün siyaset yapma biçimlerini değiştirmek istiyor. İktidara yürüme biçimlerini değiştirmek istiyor. Bunun koşulları hiçbir zaman olmadığı kadar bugün Türkiye'de e, geniş bir şekilde önümüzde bir fırsat olarak dururken biz bu fırsatı kaçırırsak buna üzülürüz sadece. Yoksa A K P bir kez daha tek başına iktidar olunca ben kendi öz gücümüze baktığımızda korkmamamız gerektiğini düşünüyorum. Biz bu iktidarı şu veya bu şekilde alaşağı edeceğiz. Kendini sarayın sahibi zanneden sultanlar bu ülkede asla başkan olamayacaklar. Başkanlığın tek bir gününü bile yaşayamayacaklar. Biz buna izin vermeyeceğiz. Hep belirttim. Burada da Antalya'da da bir kez daha belirtmek istiyorum. Türkiye'nin bütün demokrasi mücadelesi, özgürlük mücadelesi yürüten güçleri ki bunun tarihi benim yaşımdan çok çok daha fazladır. Ta Mustafa Suphiler'den başlamıştır. Cumhuriyet'in kuruluşundan Kürdüyle, Türküyle, Çerkez, Lazı, Arabıyla, Alevisi, Sünnisiyle Türkiye'nin ilericileri bedellerini ödeyerek yeri geldiğinde işkence tezgahında, yeri geldiğinde idam sehpalarında asla hiçbir darbeciye boyun eğmeyerek, faşizme, ırkçılığa, gericiliğe diz çökmeyerek Türkiye'yi bugünlere getirdi. Şimdi bu birikim ve miras üzerinde bundan faydalanarak birileri kendilerine saray yapıp saltanat kuracaksa Türkiye'nin ilericileri buna izin vermez. Bu kadar net konuşmak, kararlı olmak lazım. Baraj altında kalırsa H D P ne olur? Böyle olur işte. Korkacak bir şey yok. Ama biz hani bu bir kötü senaryo üzerinden değil ama doğrusu, iyisi, hızlısı varken ki H D P'nin barajı aşması bunu en kolay sağlayacak yoldur. Bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Yoksa H D P baraj altında kalınca gidip evimizde oturacak halimiz yok. Türkiye'nin dördüncü büyük partisiyiz. Sadece meclis grubumuz eksik kalacak. Onun dışında partimizin bütün faaliyetleri, çalışmaları olduğu gibi sürecek elbette.
Sayın Demirtaş.
Ee, bir kadın arkadaş var.
Ee, Nihan Hanım da var orada soru var.
Efendim hoş geldiniz. <clears throat> Nilhan Kırdı, Antalya Kadın nokta com.
Teşekkür ederim efendim.
Ee, H D P son dönemdeki yaptığı icraatlarla ve sizin açıklamalarınızla gerçekten siyasette bir Türkiye Partisi olduğunun altını ve şeklini çizmeye başladı. Ee, akıllarda, e, fikirlerde, benim de takip ettiğim gruplarda son derece popülaritesinin arttığını gözlemliyorum ben de. Kadın temalı bir haber sitesinin sahibiyim ve siz parti olarak kadına da çok önem veriyorsunuz. Bunun da farkındayım. Ee, bu seçimlerde kadın vekillere ne kadar, e, şans tanıyacaksınız? Bir de iç güvenlik paketiyle ilgili, yasası ile ilgili neler söylemek istersiniz efendim? Teşekkür ederim.
Birkaç cümleyle ifade edeyim. Biz e, Bir defa şuna dikkat ediyoruz. Biz parti olarak kadına önem veren bir partiyiz. Söylemi e, egemen bir dil üzerinden kurulur. Biz parti olarak kadına önem veren bir parti hareket değiliz. Kadınlar bu partinin bizatihi kurucusudur, sahibidir. Yani parti erkek değildir kadına önem versin. Bizatihi öznesidir kadın ve her yerde yüzde elli cinsiyet kotası vardır. Bu şu demektir. Özellikle kadın kotası demiyoruz, cinsiyet kotasıdır. Yani erkek de yüzde elliden fazla olamaz, kadın da yüzde elliden fazla olamaz. Yani biz de partideki erkekler olarak kota hakkımızı savunuyoruz. Kadınlar o kadar güçlüdür partimizde. Milletvekili seçimlerinde de iki yüz yetmiş beş kadın, iki yüz yetmiş beş erkek adayla halkımızın huzuruna çıkacağız. Bu hem seçilebilecek hem seçilemeyecek yerlerle ilgilidir. Dünyada ilk defa bir parti cinsiyet kotasını yüzde elli olarak tüzüğünde belirlemiştir. Yeryüzünde şu anda başka hiçbir parti yok, tarihte de hiç olmadı. Bütün il başkanlıklarımız kadın ve erkek şeklinde iki eş başkanlıktır. Bütün belediye başkanlıklarımızın tamamı fiili olarak en azından eş başkanlık sistemidir. Bir kadın bir erkektir. Parti genel merkezi biliyorsunuz uzun süreden beri eş başkanlık sistemi uyguluyor. Bunun mücadelesini sürdürüp siyasi partiler kanununda değişikliğe de en azından vesile olduk. Şu anda resmi olarak parti genel merkezlerinde bir kadın bir erkek eş başkan olabiliyor. İlk resmi eş başkanlık da partimizde H D P'de uygulandı. E, fakat bu yeterli bir durum değil. Yani kadının siyasal alana, alanda görünür olması tek başında kadın özgürlüğünü, kadın mücadelesini e, ileri bir noktaya taşımıyor. Ekonomik alan, sosyal alan, toplumsal alanların bütün e, birimlerinde kadının görünür olması lazım. Biz siyasetçiler olarak e, kadın arkadaşlarımızla birlikte bunu siyaset alanında başarmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi sizlerin de örneğin işverenlerin bu masa etrafında çok sayıda kadının olması büyük bir şans. Bütün sahalarda kadının görünür olması asıl kadın özgürlüğünü ve kadın kimliğini e, büyütecek mevzudur. Bunu herkes kadının kurtuluşu olarak tarifliyor ama ben erkeğin kurtuluşu olarak tarifliyorum. Çünkü kadın özgür olduğu oranda e, demokrasi gelişir. E, toplum içerisinde e, demokrasi ve özgürlük bir kültür haline gelir. Aksi takdirde formel olarak yasalarda tanımlanmış e, özgürlükler ve demokrasiler ne evde, ne sokakta, ne iş alanında, ne siyasette asla uygulanamaz. Bir de son cümle şunu söyleyeyim. Laikliğin teminatıdır kadın erkek eşitliği. Yani başka yerde hiç aramaya gerek yoktur. Bütün ideolojiler, dinler, inançlar kadını sınırlamak üzerine e, kurgulanmıştır. Bütün bu e, doğru temelde e, kadın erkek ilişkisi kurgulanırsa ancak doğru temelde bir laiklik toplumda veya e, hukukta, devlette yaşanabilir. Bir sorunuz daha vardı, kaçırdım ama güvenlik paketi.
İç, iç güven, evet güven.
Yarı yarıya şu anda parlamentoda e, tartışmalar bir noktaya geldi ama biz paketin geri kalan kısmının da e, geçmemesi için elimizden geleni yapacağız. Ben A K P yöneticilerine şunu hatırlatmak istiyorum. Geçen iki hafta içerisinde meclis başkan vekilleri, yani parlamento oturumlarını yönetenler e, A K P'li e, milletvekilleriydi. Çok yanlı bir tutum sergilediler. E, iktidarın A K P grubunun haklarını korudular, muhalefetin hakkını ihlal ettiler. Buna rağmen iki haftada yarısına kadar gelinebildi. Önümüzdeki iki hafta muhalefetin iki temsilcisi parlamentoyu yönetecek. Dolayısıyla iç tüzük tam olarak uygulanırsa bile geri kalan yarıyı bir ayda ancak geçirebilirler. Bu da Mart'ın e, sonuna denk gelir ki parlamentonun kapanma zamanıdır. Yasa çıkmadan parlamento kapanabilir. Muhalefet direnirse bunu başarabiliriz. A K P'nin seçim öncesi ihtiyaç duyduğu başka yasalar var mıdır? Ya da seçim öncesi seçmenin gözünü boyamak için çıkarmayı planladıkları yasa hazırlıkları ne olacak? Onları düşünmelerini tavsiye ederim. Bu haliyle parlamento kapanacak ve istediği yasaları çıkaramayacaklar. Tavsiyem şudur, bu yasayı geri çeksinler. Komisyonda tekrar tartışalım. Ee, Başbakanın bonzaiye ihtiyacı var, molotofa ihtiyacı var. O maddeleri konuşalım, tartışalım. Ee, iki maddeye düşürelim. Bonzai'nin suç olması ve cezasının artırılmasını mı istiyor? Biz hayır demiyoruz. Molotof zaten suçtur aslında ve yirmi yıl e, hapis cezası ağır cezayla yargılanır. Ama yine de cezasını artırmak istiyorsa biz hayır demiyoruz. Onun dışındaki bütün maddeleri geri çeksinler, biz hızlı bir şekilde çıkaralım.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Burada bir soru vardı galiba Sayın Emre.
Sayın Demirtaş, geçen C N N Türk'te taslak on maddeyi açıkladınız. Bülent Arınç'ın bir açıklaması oldu ona karşı. Özellikle siz, e, sizin de isminizi zikrederek Kandil ağzıyla konuşmakla itham etti.
Evet.
Ayrıca bugün de bir görüşme var Dolmabahçe Sarayı'nda. Nasıl değerlendiriyorsunuz son süreci?
Doğrusu çözüm süreci e, özellikle Sayın Bülent Arınç'ın tarzıyla ve onun yaklaşımıyla sürdürülseydi bugünlere gelmezdi. Kendisi bu işi bozmak için bayağı bir süredir uğraşıyor, çaba sarf ediyor. Çözüm süreci bir yerde tıkansın diye, biz de aynı üslupla cevap verip süreci tıkayalım diye Sayın Arınç özel olarak çaba sarf ediyor. Bunun bilinmesine fayda var. Büyük bir rahatsızlık duyduğunu biliyoruz. Bülent Arınç çözüm sürecinden rahatsızlık duyuyor. Bunu kulislerde de duyuyoruz. Bu söylemlerini de ben biraz buna bağlıyorum.
Benim ifade ettiğim on madde kafamdan uydurduğum on madde değil. Sayın Arınç, Bakanlar Kurulu'nda bu on maddeyi tartışmadınız mı? Bu on maddeyi hükümetin çözüm süreci kurulunda tartışmadınız mı? İmralı'da bu on madde tartışılmadı mı? Bunlar bu ilkeler üzerinde uzlaşma sağlanacağına dair sözler vermediniz mi? Verdiniz. E, Türkiye kamuoyundan niye saklıyoruz? Bu on madde gayrimeşru on madde midir? Türkiye'yi efendim geriye götürecek, bölecek, parçalayacak on madde midir? Hayır. Evrensel insan hakları standartlarını yükseltecek on ilkeden söz ediyoruz. Dolayısıyla hükümet sözcüsü olarak bu tür gayri ciddi yaklaşımlarla süreci yürütemeyeceğinizi görmelisiniz. Bugün şu saatlerde çözüm sürecini yürütmekle görevli aynı zamanda bakan ve bizim heyetimiz, H D P heyeti bir araya gelecekler İstanbul'da. Orada bir kez daha ortak açıklama konusunda bir tartışma yürütülecek. Biz ortak açıklama yapılmasına karşı değiliz. Çözüm sürecinin geldiği aşama nedir? Bunu tespit edin ve geleceğe dair bir öngörüsü olan ortak bir çağrı yaparsak Türkiye'nin lehine olur. Sonuçta hangi partiden olursa olsun insanlar Türkiye'de barışı istiyor. Artık kan akmasını istiyor. Siyasetçiler olarak biz de buna hizmet etmek zorundayız, katkı sunmak zorundayız. Eğer hükümetle bugün yapılacak görüşmede bu noktaya gelinirse biz kamuoyuna ortak açıklama yapmaktan memnuniyet duyarız. Ee, bu on maddeyle birlikte başka çağrılar da içerebilir bu, bu ortak açıklama. Biz bundan e, kaçmayacağız. E, dolayısıyla herkes diline, üslubuna dikkat etmeli. Biz özellikle çözüm süreci ve barış meselesine çok hassas davranıyoruz. Partiler üstü seçim atmosferinden bağımsız bir şekilde ele almaya çalışıyoruz. Bu çok hassas bir konudur çünkü. Her konuda çok sert muhalefet yapabiliriz. A K P'nin özellikle hatalarını, yanlışlarını biz yerden yere vurabiliriz. Ama Türkiye'nin barışı A K P'den de H D P'den de kıymetlidir anlayışıyla yaklaşıyor ve hassas davranıyoruz. Hükümetten, özellikle hükümet sözcüsünden de bunu bekliyoruz. Bu gayri ciddi yaklaşımları bırakmasına fayda var. Barışı ve çözüm sürecini desteklemeyen bir başbakan yardımcısı ve hükümet sözcüsü olabilir mi? Resmen olay bitsin diye elinden geleni yapıyor. Barış sürecine bu kadar tahammülsüzse kendisi istifa etmesini tavsiye ederim. Ya hükümet sözcülüğünden ayrılsın ya bakanlıktan ayrılsın. Bu şekilde kendisinin tahrikleriyle bu iş yürümüyor. Zorlanıyoruz doğrusu.
Efendim bugün yirmi sekiz Şubat. Bununla da ilgili açıklamanızı alsak bitirelim.
Peki, çok bir iki cümleyle ifade edeyim. Biraz önce darbe dönemlerinden söz ettim. Tabii ki darbe tankla topla olmuyor. yirmi sekiz Şubat'ı da biz siyasete bir müdahale, askerin bir müdahalesi olarak tanımladık. Ee, Ve hiçbir şekilde hiçbir vesayetin siyasette kabul edilemeyeceğini belirttik. Ama aradan geçen bu süre zarfında yirmi sekiz Şubat darbe zihniyetiyle yüzleşildi mi? Hayır, maalesef bugün başka bir antidemokratik tarzdan ve uygulamadan söz edebiliriz. Bu ülkede şu anda bir tek adamlık sistemi var. Geçmiş dönemde eğer ordu siyaset üzerinde bir vesayet kuruyor idiyse şu anda tek bir kişi, sıfatı Cumhurbaşkanı olmakla birlikte Merkez Bankası'ndan efendim bir kaymakama kadar, efendim bir ressamdan şaire kadar, yüksek mahkemeden parlamentoya kadar her yere müdahale eden, her yere talimatlar yağdıran, öfkeyle hareket eden bir Cumhurbaşkanı var. Bunun vesayetten nasıl bir farkı olabilir ki? yirmi sekiz Şubat zihniyetinden nasıl bir farkı olabilir ki? yirmi sekiz Şubat mağduru sıfatıyla hareket edenler bu mağduriyeti kullanarak bir şekilde iktidara geldiler. Şimdi iktidarda çok daha e, yanlış bir anlayışla, antidemokratik bir anlayışla Türkiye'yi yönetmeye çalışıyorlar. Elbette Türkiye'nin darbelerle yüzleşmesi lazım. E, fakat yirmi sekiz Şubat e, sadece Türkiye'nin toplumunun bir kesiminin yüzleşerek kapatacağı bir mevzu değil. on iki Eylül, ondan önceki darbelerin tamamıyla da yüzleşilmesi gerekiyor. Yüzleşme de sadece darbecileri yargılamakla olmaz. Kenan Evren'i yargılıyorlar göstermelik bir şekilde. Ama Kenan Evren'in ve beş cuntacı generalin yaptığı anayasayı şu anda en fazla savunanlar da bunlardır. Örneğin dün Cumhurbaşkanı'nın başkanlık yaptığı Milli Güvenlik Kurulu kimin ürünüdür? on iki Eylül darbe ürünüdür. Önceki gün atama yaptığı Yükseköğretim Kurumu, üniversiteleri tahakküm altına alan bu kurul kimin ürünüdür? Darbe ürünüdür. Bunlardan en fazla faydalananlar A K P'lilerdir. En fazla yarar, yararlananlar onlardır. Darbe anayasası değişmediği müddetçe geçmişle hesaplaşma olmaz. Özgürlükçü sivil bir anayasa ile birlikte ancak darbelerle hesaplaşılabilir. A K P darbenin bütün nimetlerinden faydalanmıştır. yüzde on seçim barajı örneğin Kenan Evren ve arkadaşlarının bu ülkeye bela ettiği bir uygulamadır. Tayyip Erdoğan bu yüzde on sayesinde on üç yıldır iktidarın keyfini sürüyor. İşte bu da darbenin nimetleridir. Darbenin cefasını bu ülkenin çocukları çektiler, sefasını bunlar sürdüler. İnşallah bunun tersine döneceği günleri de göreceğiz. Teşekkür ediyorum.
Sevgili basın mensupları, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz efendim.